Hepinize merhaba arkadaşlar. Two Cousin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Android telefonlarda uygulama nasıl gizlenir onu öğreteceğim. Bazen uygulamayı gizlememiz gerekir. Mesela babamızdan gizli oyun indiririz ya da annemizden onu gizlememiz gerekir. Ya da başka bir uygulama indiririz. O, e, o uygulama silinmez, sadece gizlenir arkadaşlar. O zaman isterseniz hemen videomuza başlayalım. İlk önce ana menüye giriyoruz. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar diyoruz. Ayarlar dediğimizde uygulamaları gizle diyoruz. Mesela ben gelip direktmen mesela ben Zoom'u gizleyeyim arkadaşlar. Z Zoom'u uygula diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zoom az önce oradaydı ama şimdi yok. Uygulama gizlendi. Bir daha belirtmek isterim. Uygulama silinmiyor. Bildirimleri de gelmeye devam ediyor. Bildirimlerini de kapatmanızı öneririm size. Sadece uygulamayı gizliyoruz arkadaşlar. Burada gözükmüyor. Eğer ki uygulamayı yine getirmek isterseniz aynı işlemi yapıyorsunuz. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Uygulamaları gizle. En alta gelelim, Zoom. Uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi Zoom geri geldi arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayınız.